Sebep olmadan, sehvim olmadan Niye menden çıktın, gittin Seni dünyaya değişmezdim sen Dünyamı yıktın, gittin Dedim sana almayarım neyin dinahından şikayet eyler seni seven Allah'ından olmaz bir yürekteki sevda olmaz kalmaz bu cabanlık sana de kalmaz fayda sana vermez sonra pişmançılığı bir gün Allah yar sanki elinde olmaz senem canım söylerken Canımı aldım getir Suya mühtaç bir gülü sal ki Onlara saldın gettin Düşünmedim senin için Geçeriz canınla